Kova ve yükselen burcu kova olanlar on beş ve yirmi bir Kasım haftasına hoş geldiniz. E, bu hafta dolunay haftasındayız. Ayın fazı e, olgunlaşma evresine doğru gidiyor, büyüyor, aydınlık ve daha sonuçları bize önümüze getirecek ve bir şeyleri fark edecek e, bir duygu hali de verecektir. Sizin için önemli bir hafta olabilir. Özellikle yükselen burcu e, kova olanlar için dördüncü evinizde bir e, gezegen yoğunluğu var. İşte Mars, Merkür kariyer evinizden geçiyor. Hafta boyunca burası yoğun çalışacaktır. E, hayatınızda görünür olan bazı konular üzerine daha derin e, planlar yapabilir. E, birazcık düşünceli de olabilirsiniz. Kararsızlıklar eğer yaşıyorsanız e, bu hafta yaşanacak aslında tutulma ile birlikte daha belirgin sonuçlara e, yaklaşacaksınız. Aileniz, eviniz, anneniz, babanız veya yaşadığınız yeri ilgilendiren ya da iş hayatı ile ilgili değişikliklere gebe bir süreç. Pazartesi ve salı günü Ay Koç burcunda başlayacağız haftaya. İletişim çok önemli olacak. Yakın çevre iletişimleriniz gerçekten güçlü. Bazı paylaşımlar yapabilirsiniz. Kardeşler ön planda olabilir yine. Kısa seyahatlerle ilgili bir takım gelişmeler bekleyebilirsiniz. İnternet gibi dijital konularda yine gündeminizde olabilir. Evet, çarşamba günden itibaren Ay artık Boğa burcuna geçecek ve dolunay evresinde daha belirgin sonuçlara doğru götürüyor bizi. Eviniz, aileniz, yaşam yeriniz, kökleriniz biraz daha çok gündeminizde olacak. Uzun bir süre aslında. Burada derin mevzular, derin konular olabilir, miras olabilir, aile içerisinde geçmişi ilgilendiren bir takım konular tekrar gündeme gelebilir. Oldukça dediğim gibi güçlü bir enerji var burada. Ve özellikle Cuma günü Venüs ve Uranüs arasında e, uyumlu bir açı var. Burada beklenmedik e, değişimler, gelişmeler de e, yaşanabilir açıkçası. E, farklılıklar e, yol ayrımlarına götürebilir veya yeni bir e, strateji, yeni bir bakış açısı da geliştirebilirsiniz. Gündeminizde mevcut sizi meşgul eden konularla ilgili. Evet, Cuma akşamından itibaren Ay artık İkizler Burcu'na geçecek ve hafta sonu boyunca İkizler Burcu'nda bir hafta sonu sizin için daha sosyal geçebilir. Daha çocuklar, ilişkiler, aşk, sanat, işte biraz daha keyifli böyle zaman geçirmek mümkün olabilir sizin için. Ama ilişkiler, finansal konularla ilgili de bir takım gelişmeleri takip edebilirsiniz. Evet sevgili kovalar. Evet, sabit grup burçlar dahil bir burç olduğunuz için bu hafta gerçekleşecek olan tutulma hafta boyunca sizi etkileyebilir, stres yaratabilir, baş ağrıları yaşayabilirsiniz. Aile içinde hiçbir şey olmasa da bir huzursuzluk, gerginlik gibi durumlar yaşayabilirsiniz ama bunların geçici olduğunu lütfen unutmayın. Mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.